Diyelim.
Merhaba.
Beril Hanım, sizden başlamak istiyorum.
Tabii.
Hayırlı olsun. Bugün aslında iki düğün bir arada olacak.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Vallahi öncelikle gelen herkese çok teşekkür ederiz. Başta siz olmak üzere. Sağ olun gerçekten. Böyle özel günlerde insanın kendini yalnız hissetmemesi çok keyifli. O yüzden her birinize, gelen de herkese ve gelemeyen kalbi bizimle olan herkese de çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Bize damat tarafı olarak Ersin Bey'e söz verelim o zaman.
Ha?
<laughs> Evet Ersin Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Neler söylemek istersiniz?
Hayırlı olsun diyelim.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Yani geldiğiniz için size de teşekkür ederiz. Dostlarımıza, arkadaşlarımıza, ailemize de çok teşekkür ediyoruz. Ve bu mutlu günümüzü sizlerle de paylaşıyoruz, onlarla da paylaşıyoruz. Bir ömür.
Evet ya, bu arada gerçekten herkese de selamlar buradan.
İnşallah mutlu mesut. Aynen Allah, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Gönlü bizimle atan herkese çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız her biriniz. Çok sağ olun.
O zaman hemen birazcık eskiye dönmek istiyorum.
Dizide ha.
Şunu sormak istiyorum. Dizi aşkı gerçek oldu. Evlilikte de aslında noktalandı bu da.
Dizide tabii gelinlik damatlık giydiniz diye biliyoruz.
Yok, hayır.
Yok, ayrı ayrı giyindim.
<laughs> Ayrı ayrı giyinmişti.
Ayrı ayrı giydiniz değil mi? Tamam.
<laughs> Ben 3 kere falan giydim dizide büyük bir ihtimalle.
Şimdi artık gerçeğini giydiniz. Nasıl bir duyguymuş efendim bu gelinliği giymek ilk öncelikle?
Yani aslında işte en önemli şey gerçekten böyle özel bir günü sevdiklerinle kutlamak. Yani bu kutlama çok keyifli ve çok heyecanlı. Bizim yanımızda olan, gözleri devamlı parlayan, etrafımızda bir dakika olsun bizi yalnız bırakmayan çok insan var. Gelinliğimin tasarımcısı Banu Güven var, damatlığın tasarımcısı Emre Erdemoğlu var.
Emre sağ olsun.
Selen Karabulutçuğumuz var, Furkancığımız var, Taner Beyciğimiz var, Begümcüğümüz var. Ay, çok pardon.
Begüm sağ olsun valla.
Yani herkes gerçekten en başından beri sağ olsunlar. Bize çok yardımcı oldular. Kendi günleriymiş gibi bizi hazırladılar. Allah razı olsun hepsinden.
O zaman şöyle devam edeceğim. Bu aşk nasıl başladı? Bir yıllık aşk sonunda evlilik de oldu aslında. Bir yıl içerisinde bu kararı almanızdaki en büyük etken ve sebep neydi?
Ver cevabını.
Evet.
Yine orijinal sorularla geliyorsun.
<laughs>
<laughs> Ver cevabını.
Orası bende kalsın. İyi ki hayatlarımızı birleştirdik diyeyim. Ona da çok teşekkür ediyorum.
Ya seni sevince güzel diye şarkı da başladı.
Teklif nasıl geldi o zaman?
Geldi diye Beril Hanım'a soralım.
Tamam.
Evet Beril. Nasıl geldi teklif size?
Teklif çok güzel bir ortamda, baş başayken yıldızların altında.
Wow.
Evet, böyle bizim sevdiğimiz şekilde sadelikte ve hoşlukta. Ki <laughs>
<laughs>
Evet. Evet.
çok pardon. Bir duydunuz mu bilmiyorum. Neyse.
Hı hı.
Çok böyle baş başayken
Kuzenim olur kendisi.
<laughs>
<laughs> baş başayken çok çok güzel bir anda böyle bir yıldız kaydı ve bir evlenme teklifi aldım.
Hı hı. Wow.
Bir dizi aşkının gerçek olacağını hiç tahmin ediyor muydunuz
Wow.
Yok, hayır.
aslında?
Yok canım.
Yani zaten yani bu işler öyle başlanmıyor biliyorsunuz. <laughs> Yapıma gidiliyor, prova yapılıyor, kostüm, saç, makyaj, senaryo okunuyor ve işe başlanılıyor.
Bizim şansımız ve kısmetimiz gerçekten birbirimizi bulmuş olmak oldu.
Çok şükür.
Ersin Bey, ilk açılmayı siz mi yaptınız? Beril Hanım'dan hoşlandığınızı siz mi söylediniz?
Bak bunu ne yapalım biliyor musun? Bir gün oturalım rakı içelim diyorum.
<laughs>
<laughs>
Ya bunlar.
Bence de.
Çünkü şurada çok özel şeylere girdik ama yani böyle karşılıklı sevgi, yani sevilmeyecek bir insan değil zaten.
Evet, evet. Vallahi. Ya sen de canım, teşekkür ederim.
<laughs> Sohbet, muhabbetle böyle hep birlikte çok güzel oldu diyelim özetle.
Estağfurullah.
Nikah şahitlerini soralım. Kimler de nikah şahitleri birazcık dünden bilgi.
Vallahi nikah şahidimiz, evet,
İnşallah Öznur Hanım oldu.
Evet.
Ondan sonra Tuncay Bey oldu.
Öznurcuğumuz oldu. Benim menajerim Tuncay Altınoğlu oldu.
Evet.
Benim ablam, kuzenim yani Meloş oldu. Bir de Hollanda'dan çok yakın arkadaşım Ezgi oldu. Onunla birlikte de etrafımızda çok
Hı hı.
Evet,
sevdiğimiz insanlar.
Hı hı.
yasal olarak iki kişi yapabiliyormuşuz biz ama herkes topladık etrafımıza.
Evet. Evet.
Sağ olsunlar.
Herkes de mutluluğa şahit olmuş. Şimdi öncelikle ailelerle birlikte bir nikah oldu. Şimdi arkadaşlarınızla birlikte tekrardan bir eğlenceye mi
Evet.
İnşallah.
dönüşecek?
Yine inşallah, evet, böyle çok büyütmek istemedik
Evet.
Hı hı.
çünkü çok fazla <laughs> tanıdığımız var.
<laughs>
Onun içinden çıkamayız diye.
Urfalıyım da ben.
<laughs> Aynen.
<laughs>
O yüzden böyle kendi aramızda tatlı ufak bir şey
Hı hı.
Aynen.
Bu
yapalım dedik.
Wow.
arada düğünü de hiç istememişsiniz ama daha sonrasında planlar düğüne dönmüş galiba. Doğru mudur?
Bunun bilgiler nereden geliyor mesela sana?
<laughs> Ya düğünü istemedik mi? Değil aslında da.
Düğün istememek değil de çok sade bir şey yapmak istedik biz.
Evet.
Böyle aile arasında bir yemek yapalım dedik.
Yine aslında istediğimiz gibi oldu.
Yemek organizasyona döndü. İyi ki de dönmüş. Çok güzel oldu. Sağ olsun onlar da. Gerçekten herkesin gözleri pırıl pırıl parlıyordu. Madem öyle bir şey yapıyoruz dedik. Arkadaşlarla da bir eğlence düzenleyelim dedik. Kısmetse bu akşam onlarla da çok güzel bir vakit
Evet.
Bu işin stresi yaşandı mı sizde?
geçireceğiz. Yok, yaşanmadı. Ben çünkü her gün evleniyorum. Bir kere evleniyorum.
<laughs>
Streslendim tabii ki. Ya, yok. Bayağı stresliydi.
Gerçekten stresli bir işmiş. Yani biz son ana kadar hiç streslenmedik ama herkes bize bekleyin diyordu.
Evet.
Gerçekten evet, yani oluyormuş.
Ya biz bir de Amerika'dan geldik.
Evet.
15 günde burayı böyle koştur koştur.
Ayarladık her şeyi.
Ama her şey çok güzel. Çok şükür Allah'a yani.
15 gün dediniz, her şey hızlı oldu dediniz ama akıllarda da soru işareti de bıraktınız aslında şu anda.
Yok
Neden bu kadar acele kısa zamanda hemen oldu?
Set
ha
Hı hı.
başlamadan bizim de çünkü biliyorsunuz yani işimiz gücümüz çok <laughs> yoğun.
organizasyonu biz 15 günde ayarladık.
Ha evet.
Evliliği 15 gün anladı.
Ha yok yok.
Hayır, evlilik planları aylar önceden vardı.
Ya set başlamadan hemen ayarlayalım dedik. Biz de Amerika'daydık. Döndük, döndüğümüz gibi zaten birçok şey hallolmuştu. Geri kalanların da hani böyle hemen hallettik.
Hı hı.
Çünkü yoğunuz biliyorsunuz.
Evet.
Biliyoruz yoğun olduğunuzu. Balayı planları olacak mı peki, bu yoğunluğa sıkıştırabilecek misiniz?
Valla yarın kostüm provamız var. Büyük ihtimalle balayımız.
Aynen. Muhtemelen balayını sete geçireceğiz biz de.
<laughs> Aynen.
Çarşamba, perşembe bir gün çalışmaya başlarız herhalde.
Öyle evet, sanmıyoruz.
Hı hı.
Yani Amerika balayı olmuş olur büyük
O
Evet, evet.
ihtimalle.
Tekrardan başlayalım.
zaman son sorumuzu da soralım. Klasiklerden bir soru da olsun bu da aslında.
Çocuk.
Evlenen herkese bu soru sorulur ama evinde neşesidir çocuk derler. Siz de katılıyor musunuz buna? Çocuk düşünceleriniz de var mı?
Yani sizi gördükçe evin neşesi olduğuna ikna ettim. Siz de büyük ihtimalle evinizin neşesiydiniz.
Evet.
Ya, evet.
Her biriniz öyle bir yüz ifadeniz var her birinizde. İnşallah diyelim yani.
Onur hariç.
<laughs> Ay hayır ya. İnşallah inşallah gerçekten Allah isteyen herkese nasip etsin.
Şaka yapıyorum. Nasip etsin tabii canım.
Abi.
Sağlıkla gelsin, huzurla gelsin, bereketiyle gelsin. İnşallah bizde de neden olmasın.
Sağlığımız yerinde olsun. Her şey zamanla Olur yani Allah'ın izniyle.
O zaman çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Hayırlı olsun
Biz teşekkür ederiz.
Tamam, biz
diyelim.
Çok sağ olun.
teşekkür
Tekrardan
Çok sağ olun.
ederiz.
mutluluklar
Ayaklarınıza
Sağ olun.
dileriz.
sağlık.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Tabii.
Of. Çok şıksınız öncelikle maviler içerisinde.
Çok kayıt. Okey miyiz? Efendim hemen
Sağ olun.
Ne kadar sürdü hazırlanmanız ve kaç kilo aldınız, oradan başlayalım.
merhabalar değil. Çok özür dilerim.
Ne kadar sürdü? 2 saat falan sürdü ya. Böyle hemen hızlıca pratik bir hazırlanma oldu.
Hı hı. Bugüne nikah şahidiniz. Neler sormak istersiniz?
Evet.
Nasıl içerideki duyguları nasıl alabilir miyiz?
Vallahi çok güzel bir gündü. Ben bugün zaten çok enerjik uyandım. Çok da güzel bir gündü. Çok güzel geçti. Yani arkadaşlarım ikisini de çok seviyorum. Birlikte de mutlu olmalarını görmek, mutlu olduklarını görmek beni çok sevindiriyor. Böyle bir özel günde de onların yanında olmak çok mutluluk verici.
Nikah şahidi olduktan sonra da erken gelinler aslında baktığımız zaman o hazırlık aşaması mutlaka yaşanır.
Evet.
Bu hazırlık aşamasında neler oldu?
Yani şöyle oldu aslında. Geldik ama biraz böyle muhabbet ettik falan filan.
Hı hı.
Hazırlığımız son dakikaya kaldı. Ben şahit olduğum için saçım da hazırlanması gerekiyor.
Evet.
Son ana kalınca hatta onlar biraz beni beklemek durumunda <laughs> kaldılar.
Hı hı.
Böyle nedense şey oluyor yani hep böyle o günlerde insan işte birazcık daha heyecanlı mı oluyor artık nedir?
Hı hı. Stresi vardır işin. İşin stresi yaşandı mı içeride aslında onu da soralım.
Evet. Hiç stres yoktu. Çok keyifli böyle bir ortam vardı.
Hı hı.
Biz de böyle muhabbete de dalmışız biraz galiba.
<laughs>
<laughs> Öyle olunca son anda böyle apar topar hazırlanıp koştum. Şahitliğimi yaptım.
Bugün aslında
Tamam, bu aşkın peki tam ne tarafındasınız? Çünkü nikah şahitliğine giden bir yolculuk bu, büyük bir aşk.
Evet.
Tam olarak siz ne tarafındasınız? Onu sormak istiyoruz.
Yani biz sette zaten ikisiyle de çok yakındık. Yani çok muhabbet ve sohbetimiz vardı. Sonra onların ilişkilerinde de böyle bir yakınlık olunca ben çok mutlu oldum tabii ki. Hep en başından beridir bildiğim, şahit olduğum bir süreç. Dediğim gibi ikisini de ayrı ayrı çok seviyorum. Onları birlikte de çok seviyorum. O yüzden mutluyum onlar adına.
Beril Hanım ilk size mi söyledi yoksa? <laughs> Büyük soru.
<laughs> İlk bana mı söyledi bilmiyorum ama ben de ilklerden biriyimdir herhalde.
kimden öğrendiniz? İlk bu aşkın başlandığını kimden öğrendiniz?
Beril'den öğrendim tabii ki.
Nasıl anlattı size? O anlatma <laughs> zamanlarında o ilk söyleme her zaman çünkü hanımlar arasında bir özel bir şeydir aslında ama nasıl geldi size?
Tabii. Yani şöyle oldu, biz zaten hep özel hayatımızda da arkadaş olduğumuz için birbirimizle bir şeyleri paylaşıyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz.
Hı hı.
İşte böyle sohbeti açarken arada ben de zaten birazcık bir şeyler seziyordum filan. Biraz benim tabii böyle şeylerimle, evet böyle tacizlerimle diyeyim.
Zorlamalarınızla.
O da daha sonrasında kendisi işte artık nasıl rahat hissediyorsa o şekilde muhabbet ederken bana söyledi.
Hı hı. Yalı Çapkını aşklarla başladı aslında baktığımız zaman aşklarla da devam edip nikah masasına kadar gitti.
Evet.
Gene sürprizler olacak mı? Gerçek hayatta da Yalı Çapkını'ndan bu aşklar devam edecek mi acaba?
Yani
Bir düğün daha bekliyor musunuz? Öyle soralım ya da.
vallahi inanın başka bir bilgim yok. <laughs> Birisi bir şey söylemedi. Ama genel anlamda biz zaten hep bunu ifade ediyoruz.
Hı hı.
Ekip arkadaşlarımızın hepsini çok seviyorum ve herkes de birbirini çok seviyor. O anlamda çok şanslı bir ekibiz. Bu tabii ki de ekstra bizi mutlu ediyor. Onların kendi aralarındaki bu işte aşk ilişkilerinin güzel gitmesi vesaire.
Ama özünde hepimiz birbirimizle güzel ilişkiler kuran ve iletişimimiz iyi olan arkadaşlarız. Herhangi birinin böyle bir haberini alırsak da mutlu oluruz.
O zaman şöyle soralım.
<laughs> Bırakmıyor.
<laughs> Yalı Çapkını'nda bir düğün olsa kimin düğününün olmasını istersiniz gerçek hayatta?
<laughs> Aa, söyleyeyim de sen tanımazsın ki.
<laughs> O zaman tanıdıklarımızdan olsun, oyunculardan o zaman devam edelim.
<laughs> Oyunculardan başka. Vallahi oyunculardan başka benim de zaten çoğu insan evli ekipte.
Evet.
Ondan sonra bekarlardan kim var ki?
Bekarlara gidelim birazcık. Başrollere gidelim birazcık.
Aa, ay ne
Mert Bey ve Afra Hanım.
<laughs>
olur böyle <laughs> beni şey yapmayın. Ben valla
İster miydiniz gerçek hayatta da ilişkilerinin böyle olmasını?
benim hani hiçbir insanın ilişkisiyle ilgili hani keşke evlenseler ya da evlenmeseler dediğim şey yok.
Hı hı.
Çünkü ben zaten evliliği çok özel bir karar olarak görüyorum.
Evet.
Herkes de evlenmek istemiyor aslında. Hani hiç hayat boyunca evlenmek istemeyen insanlar olabilir.
Hı hı.
Benim için önemli olan insanların birbirlerine değer vermeleri. Kendi aralarında güzel bir ilişkilerin olması. Yani ben bunu görünce mutlu oluyorum zaten.
O zaman benim anladığım da şu, demek ki Afra ve Mert Bey <laughs> evlenmeye <laughs>
Evlenmeyeceğim. Ay ben onu nereden bileyim? Siz onu onlara sorun. Yani ben nasıl buna cevap vereyim?
evlenmek istemiyorlar diyelim o zaman.
Ben bilmiyorum. Valla bana böyle bir bilgi gelmedi. Gelse hemen size söylerim.
Kesinlikle.
O zaman çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
İyi eğlenceler dileriz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Görüntü alalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen merhabalar diyelim efendim.
Teşekkürler, çok sağ olun. Diyelim.
Merhabalar. Evet. Evet. Nerede?
Düğünün ikinci kısmı için buradasınız. Hazırsınız ve tabii ilk kısmı aileler
Düğünün ikinci kısmı içindeyiz.
Ailelerle birlikteydi.
arasında olmuş efendim. Şimdi ikinci kısımda arkadaşlar ve çevre arasında oluyormuş.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Ya çok güzel, çok heyecanlı, çok güzel aşk üzerine yaptığımız bir işten bu kadar güzel aşkın doğması ve onların inşallah mutluluğunun daim olması bizim için çok güzel, çok keyifli.
Hı hı.
Onların da bugün de yanında olacağız, eğleneceğiz.
Aslında bu aşka şahitsiniz siz de.
Evet.
Nasıl başladı bu aşk? Sette siz ilk gördüğünüz zaman neler anladınız bu ilişkinin başlamasından?
Buna cevap vermem.
<laughs> Neden? <laughs> Nasıl başladı bu ilişki aslında?
Ya arkadaşlar yani o aşkta kimyayı okuyorsunuz ya, hepimiz okuyoruz yani.
Hı hı.
Ay yakıştırıyoruz, ne güzel olurlar, ne güzel diye.
Yalı Çapkını'ndan kaç tane daha aşk çıkar böyle sonu düğünlü bitebilir?
Valla Yalı Çapkın'ın en meşhur aşklı kedilerden çıkıyor.
Hı hı.
Bizim yalı kedilerimiz var. Sürekli doğum halindeler. O yüzden kediler ne kadar aşık. <laughs>
Oyuncular arasında bu aşk çıkmaz mı daha diyorsunuz? İlk ve son olur mu diyorsunuz?
Valla aşkla çalışıyoruz, bir şey demeyeyim bunlara.
<laughs> Peki o zaman efendim.
Sürpriz bir şeyler olabilir diyorsunuz yani. Aslında açıkta kapatıyorsunuz, açıkta bırakıyorsunuz.
Yani sürpriz hayatlar, hayat sürprize açık değil mi Ceyda Hanım?
<laughs>
Hadi gidelim.
Oradan da sürprizler. Evet. Peki o zaman çok fazla
O
Vallahi hayat
tutmayalım sizlere.
zaman çok teşekkür ederiz.
sürprizlerle dolu. Çok teşekkürler. Bir güzel olmuşsunuz demezsiniz ama ya.
Çok sağ olun. Harika gözüküyorsunuz bu arada.
Teşekkür ederim. Çok sevdiğim arkadaşımın koleksiyonunun ilk parçasını aldım.
Bu arada benden söylemesi fermuar birazcık açılmış, bilginiz olsun gözde.
Çok sağ olun. Öyle mi?
Evet. <laughs>
Gözde Hanım, bir fotoğraf alacağız efendim. Gözde Hanım, sizi hemen bırakmayalım aslında. Siz neler yapıyorsunuz bunun dışında? Bir fotoğraftan sonra bir sohbet edelim diyorum.
Tamam, nerede alacağız fotoğrafı?
Şöyle alayım ben.
Doğru değil mi?
Yok.
Hop.
Bugün gene sizi aslında tek
Evet.
Biraz da sizin, evet, sizin özel hayatınızdan bahsedelim.
görüyoruz efendim.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız set dışında?
İyiyiz, gayet iyiyiz. Her şey gayet yolunda. Çok güzel tatil yaptık. Dinlendik.
Çeşme'deydiniz galiba.
Evet.
Emre Bey de oradaydı.
Emre Bey de oradaydı.
Evet.
<laughs> Efendim çok da kafalar karıştı.
Çünkü ben İzmirliyim. O da İzmirli.
Evet.
Arkadaşız, sevgili değiliz. Çok seviyoruz birbirimizi. Bunu defalarca söylüyoruz. Siz yakıştırıyorsunuz. Biz de karı koca oynadığımız için ama biz gerçekten çok iyi arkadaşız gençler.
Evet. Yaz tatili
Çok üzgünüm, iyi arkadaşız.
de kafalar karıştı aslında baktığımız zaman. Olan biliyorsunuz sahneye de çıkmıştınız. Samimi görüntülerde gelince hemen ardından da aşk iddiaları da doğal olarak doğdu.
Yani ama yani iyi arkadaşım. Evet, yemeğe de çıkıyoruz, geziyoruz, tozuyoruz da, beraber çalışıyoruz da. Uzun yıllara dayanan bir arkadaşlığımız var. O yüzden böyle de çok iyiyiz.
Arkadaşlıklar genelde ilişkilere döner mi? Ya da dönse sizin için bir sürpriz olur mu? Ya da hayat neyin getireceğini bilemeyiz ama sizin için de böyle midir acaba?
Sen kendi cevaplarını kendin veriyorsun şekerim.
<laughs> Siz onaylıyor musunuz diye sorduk efendim aslında.
Yok, hayat bütün güzel sürprizlere açık olsun. Her şeyin en güzeliyle, kolaylıkla hayırlısı olsun.
Çok teşekkürler.
O zaman teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Hemen merhabalar diyelim.
Diyelim.
Takım elbiselerimiz giyilmiş bugün.
Siyahlar içerisinde çok şıksınız bu arada.
Görevimiz gereği bugün geldik. Teşekkür ederiz.
Evet, arkadaşınızla yalnız bırakmadınız ama gene de geç kaldınız galiba. İstanbul trafiği mi?
Ya geç kaldım. İstanbul trafiği değil, setten geldim ben.
Hı hı.
İş devam ediyor şu anda.
Evet.
4. bölüme başladık gibi gibi.
Hı hı.
O yüzden bir oradan nasıl gidiyor? Ne haber?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Eyvallah. Gittik geldik. Öyle bir şimdi işte Beril'imizi, Ersin'imizi yalnız bırakmamak için buradayız.
Hı hı.
Sizin de yanınızdan, sizinle birlikte buradan mutluluk dilemiş olayım.
Hı hı.
Heyecanlıyım bakalım
Kız tarafı mı,
Kız tarafı mıyız,
yani.
erkek tarafı mı?
erkek tarafı mıyız? <laughs> Aynen.
Ben Ersin'i, ben Beril'le yani gıyaben tanışamadım. Bir yüz yüze gelemedik ama Ersin tabii benim kardeşim gibi.
Hı hı.
Çok sevdiğim arkadaşım.
Hı hı.
Biraz bir erkek tarafı oluyorum galiba.
Evet efendim, ilişki bir anda başladı. Bir yıllık bir ilişki hemen nikahla da sonlandı. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu hızlı ilişkiyi diyebilir miyiz?
Yani vallahi şöyle, biz Ersin'le görüşemedik. Yani uzun bir süredir görüşemiyoruz.
Hı hı.
Bunu soracağım ona. Ben de çok şaşkınım. Yani tabii mutlu olsunlar. Yani çok çok mutlu olsunlar ama tabii yani 1,5 sene hemen <laughs> çok sevmişler diyelim o zaman.
Hı hı.
Bakalım meraklıyım, soracağım yani görünce.
Hayatınızda böyle siz de keskin kararlar alır mısınız?
Ailenin de
Bir ilişkiye başlayıp birinci senenin sonunda da evlenmeyi hiç düşünür müsünüz? Ya da düşündünüz mü?
Yani vallahi bugüne kadar neyi yapmam dediysem bir başıma geldi gibi oldu abiler. O yüzden çok bilemiyorum ama yani hani bilmem, kısmet bu işlerde.
Şöyle bir evlilik teklifi olmuş işte, aslında çok yukarıya çıkarmış Ersin Bey. Dedik yıldızların altında bir evlilik teklifi olmuş. Bir anda bir yıldız kaymış. <laughs> Yıldız kaydıktan sonra Ersin Bey evlilik teklifinde bulunmuş.
Ha öyle miymiş?
Evet.
Ha Ersin mi söyledi? Kendi söyledi bunu. Vay canına, o zaman peki süpermiş, çok güzelmiş.
Beril Hanım olarak.
Adlarını severim.
Çıtayı bir tık yukarıya çıkarır mı Burak Deniz ilerleyen zamanlarda?
Ersin her zaman, ben bir tık abi hiç belli olmaz o işler ya, bakarsın.
Evliliğe bakış açınız nasıldır bu arada Burak Bey?
Yani evliliğe bakış açım nasıldır? Tabii sevmek, sevilmek bunlar hoş şeyler ama yani böyle şeyler kısmet abi.
Hı hı.
Bakalım.
Sizin de güzel giden bir ilişkiniz var.
Eyvallah.
Bildiğimiz kadarıyla da zaten Bu arada da çok da efendim sakladınız aslında.
Eyvallah, eyvallah.
Konuşmaktan da çok kaçınmıştınız.
Abi saklamak değil, ben çok dediğim gibi yıllardır burada biz bizeyiz yani, artık daha bunu böyle konuşma durumuna girmenin ne kadar manası var bilemedim.
Hı hı.
Burada işte denk geldiğimizde konuşuyoruz gibi düşün ya, çok sevmiyorum ben öyle yani mesela.
O zaman bugün neden yalnız katıldık?
Şahmaran'ın ikinci sezonu yayınlandı.
Pardon, özür dilerim.
Hangisini diyor?
Onur.
Şahmaran'ın ikinci sezonu yayınlandı. Birazcık projeden konuşalım. Özel hayatınızla ilgili çok konuşmayı sevmiyorsunuz çünkü.
Eyvallah, eyvallah.
Neler söylemek istersiniz?
Onurcuğum teşekkür ediyorum, ne tatlısın diye. Yani güzel başladı. Geri dönüşler de güzel oluyor şimdilik bakalım. Yani ilk sezona göre biraz daha başarılı bildiğim kadarıyla yani rakamlara baktığımızda. Bakalım güzel gidiyor. Güzel gidiyor.
Hayırlısı olsun diyelim.
Keyifle çektiğimiz bir projeydi. Güzel güzel de yayınlandı.
Biz de
Bakalım daha iyi.
Oyuncu arkadaşlarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Serenay yanımda var. Mert Bey de vardı Şahmaran'da.
Abi şöyle söyledim biraz da.
Bugün de içeride zaten karşılaşacaksınız da.
Hadi çok heyecan.
<laughs>
Hiçbirini görmüyorum ne zamandır. Hepimiz çalışıyoruz. Şöyle bir durum var. Şahmaran'la ilgili şunu söyleyebilirim. Abi yani Serenay Şahmaran olacak. Hani ben 500 yaşındayım. <laughs> İşte ne Lilith geliyor oradan Saadet falan. Hani doneler çok büyük olduğu için o yüzden bir oyunculuklar herkes kendi böyle bir büyüdüğü yerde getirmiş falan. Bence gayet güzeldi. Herkes gayet canavar gibi oynamıştı yani. Keyifli proje oldu bence.
büyük şeysi olsun diyelim. Var mı soru Sercan Bey?
O zaman efendim hemen neden tek geldiniz diye de soralım. Bestemse ben tekrardan <laughs> geleceğim ama.
Setten geç geldik. Hepimiz burada. Birçok arkadaşım da zaten setten çıkıp geldi, çalışıyoruz.
Hı hı.
O yüzden böyle bir tek katıldık.
İlişkiler olduğu zaman hep genelde hanımlarımız şunu da sorar.
Sen ne kadar daha uzatacaksın? Düğüne yetişmem gerekiyor.
<laughs> Son sorumu sorayım efendim.
Evet'i kaçırdım hadi. Peki, peki sor. Sor.
Hanımlarımız hep genelde bilirsiniz ki o düğünlere katıldıktan sonra bir hevesle ya biz de mi yapsak, biz de mi evlensek diye <laughs> söylerler ama <laughs> biz teşekkür ederiz Burak Bey.
Eyvallah, eyvallah. Kolay gelsin. Kısmet bu işler. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.